Merhabalar. Sketch bölümünü incelemeye devam ediyoruz. Bir tane dikdörtgen çizdik bakın. Kenarları keskin. Ben bunlara katıda da iki boyutta da kenarlarına rövarlatma yapabiliyorum. İki boyutta yapmak istiyorsam Create Rounded Corner komutunu kullanırım. Ve birinci çizgime tıklayıp ikinci çizgime gelirim. Bakın ikinci çizgime tıklamadan önce de hemen ön görüntü olarak gösteriyor. Ne kadar değerde radyüs atacağımı da görebiliyorum. 8.3 örneğin şu an. İstersem klavyeden değer girerim. İstersem bu noktayı bırakırım ve bu noktanın ölçüsünü alır ve radyüsümü atmış olurum. Örneğin böyle. Ya da dediğim gibi değer girerim. 8 dedim. Enter dedim. Çap 16'lık radyüs atmış oldum. Bakın birinci çizgim, ikinci çizgime tıklamadan tam şu noktaya geldiğimde bakın eşitliği yakaladı. Veya büyüttüm veya küçülttüm. Diğer tarafı yakaladık şu an. Gibi seçeneklerimle radyüs atabiliyorum. Ve sonradan üzerine tıklayarak hemen ölçü değişikliği yapabilmem mümkün bakın. Çap olarak değiştiriyorum. Çap 16'ymış. 15'e düşür dedim. Ve hepsini tek tek ölçü değişikliği yapabiliyorum. Bakın yine teğetlikleri otomatik olarak koruyor ve hiçbir şekilde bozmuyor. Üzerine tıkladım. Bu şekilde düzenlemelerini yaptım. Ve bu çizgileri ben offsetlemek istiyorum. Yani bu çizgimden belli mesafe öteye kopyalamak istiyorum. Bunu da offset curve komutuyla yapıyorum. Çizgileri offsetleme. Geldim tıkladım. Ve bakın komut aktif olduktan sonra şurada bir ayarlar bölümü çıkar. Ve hangi çizgimi ben kopyalayacağım onu seçiyorum. Bu dedim, seçtim. İçeri mi dışarı mı onun yönünü belirtiyorum. Dışarı doğru çektim ve ölçü girdim. 10 dedim örneğin. Ve enter dediğimde çizgimden 10 milim öteye bir tane kopyalamış oldu. Ve kontrol tuşuyla çoklu seçim yapabiliyorum. Yani bu çizgim, kontrol tuşu bu çizgim, kontrol tuşu bu çizgim, kontrol bu çizgim. Bu dört çizgiyi aynı anda offsetleyebilmem mümkün. İçeri veya dışarı bakın offsetleyebiliyorum. Ve dışarı offset dediğimde radyüsler de ona bağlı olarak büyüyor. 5 dedim ve bakın 5 milim öteye bu çizgimlerden offsetlemiş oldum. Ve bu çizgileri tüm sınırları aynı anda offsetleyebiliyorum. Tekrar komuta girdim. Ya gelip kontrolle tek tek seçerim şöyle tüm çizgilerimi veya bir çizgiye çift tıklarım ve tüm hattı almış olurum bağlı olan bakın. İçerime dışarıma onu belirtiyorum. Dışarı doğru dedim. Ne kadar uzaklıkta? Örneğin 3 diyeyim ya da 8 diyeyim bakın. 8 milim öteye tüm hattı almış oldum. Ve kontrol Z yapayım, geri geleyim. Ve iki yönlü kopyalayabilmem de mümkün.
Şurada bakın ayarlar bölümünden Offset Both Face var. Bunu tıklarsam ve çift tıklarsam hatta ikisini de seçer bakın. Verdiğim ölçü örneğin 2, 2 milim dışarı, 2 milim içeri offsetlemiş olurum. Görelim. Bakın 2 milim dışarı, 2 milim de içeri, radyüsleri de ona bağlı olarak offsetlemiş olduk. Offset Curve komutunda bu şekilde kullanabiliyorum SpaceClaim 2011 Plus'ta.